Çok şey istemiyorum. Bir kez git ve Faraz'la konuş.
Ona bir söz vermedim, onu sevmiyorum. Hatta onu tanımıyorum bile. Nasıl evlilik teklif ederim ben?
Bu saatte bomboş yolda bir kızla baş başasın.
Size yalvarıyorum lütfen. Lütfen bunu yapmayın.
Bu iki genç sokakta ahlak dışı hareketler yaparken yakalandı.
Sen buna layık değilsin. Ve seninle ilişkimiz bugünden itibaren bitti.
Kızımızla evlenmek zorunda.
En kısa zamanda İbrahim'in kızıyla evleneceksin.
Kabul etme, kabul etme lütfen. Hayır de.
yüz bin rupi mehir karşılığı nikahınızın kıyılmasını kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum.
Faraz'ın gelini olmak için ne kadar çirkinleştiğini görmeye geldim ben. Ama onu sana bırakmayacağım.
Kader İsterse on altı Ağustos Çarşamba gününden itibaren hafta içi her gün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.